Herkese merhaba arkadaşlar, benim mesela Photoshop derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz nasıl göz rengi değiştirilir onu anlatacağım. Sadece değiştirmeyeceğiz, gözü rengini parlatacağız. Evet, hemen başlayalım işlemimize. Şurada farenin ucundakine tıklıyoruz. Yani gördünüzdür siz şu klasör gibi olan şeyin yanındaki. Tıklıyoruz onu iki kere. Sonra buradan ton ve dolgunluk diyoruz. Buradan istediğinizi seçin böyle renk olarak. Mesela bu. Yeşil olsun göz. Kadının gözü yeşil olsun. Böyle kötü oldu değil mi? Şimdi fırçayı seçiyoruz. Şu değerlerden en baştaki sertlik 0, boyut ise 226. Bence 226'da kalsın yani. Sonra bunu sol tıkla iki kere tıklıyoruz. Ters çevir diyoruz. Kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi gözü boyayabiliriz. Dikkatlice şu kenarlarından boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle boyuyoruz. Dediğim gibi yani göz böyle kalmayacak. Hatta parlatacağız böyle. Yani göreceksiniz. Güzel olacak. Şuraya biraz yapacağım. Şuraya biraz. Tamamdır. Şimdi bu işlemimiz bitti. Ben bunu parlatmak istiyorum. Yani göz birazcık parlasın. Nasıl parlatacağız? Yine aynı yere tıklıyoruz. Solid renk diyoruz. Buradan beyaz olduğunu beyaz yapıyoruz bunu. Tamam diyoruz. Şu normal kısmından kaplama diyoruz. Evet, bu böyle oldu. Yine ters çevir diyeceğiz. Yine sol tıkla iki kez tıklıyoruz. Ters çevir diyoruz. Tamam. Yine fırçada kalsın. Yine aynı değerler. Sonra bunun etrafından böyle geçiyoruz. Evet. Böyle bu çok parlak oldu değil mi? Yani beğenmediniz. Mesela bunu beğenmediniz. Çok parlak oldu. Bu katmana geliyorsunuz. Opakla tıklıyorsunuz. Şunu sola doğru çekelim. Yani istediğiniz şeyde bırakın böyle. Mesela ben nerede bırakacağım?
%65'te bıraktım. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Ben yani böyle yapmasını biliyorum. Bu kadar. Zaten kaydetmeyi de biliyorsunuzdur. Yani yok bilmiyorsanız göstereyim. Dosyaya tıklıyoruz. Sonra farklı kaydet diyoruz. Bir dakika. Sonra buradan şuraya tıklıyoruz ve buradan JPG'ye tıklıyoruz. Kaydet diyoruz. Buradan ismini de değiştirebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve iyi yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.